Bu grafiği kullanıyoruz. Gideceği yer belli. Bu dolar TL 23.46, daha sonra 33'e doğru bir hareket yapmak zorunda kalacak. Çünkü burada kaldığı sürece görüyorsunuz cari açık veriyoruz. Ekonomide enflasyon devam ediyor. Enflasyonda hız kesme yok. Bunca kayıt dışı girişe rağmen bütün sorunlar artarak devam ediyor. Dolayısıyla kuru burada tutmamızın ekonomiyi tıkayacağı çok belli. Buradan yukarı doğru bir hareket yaklaştı. Başladığı zaman göreceğiz. Ama hedefler yaklaşık olarak belli kısa vadede. Gram altın uluslararası piyasalarda ons altındaki coşkuyla yukarı doğru tarihi rekor seviyesine geldik en sonunda tekrar. 1057'de kapanış yaptı Cuma gecesi. 1020 üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarı, biliyorsunuz 1300'ler ve 1800 hedeflerimiz var. Oralara doğru hareketin başladığını söyleyebiliriz. Gram gümüş de tarihi rekorlarına doğru yaklaştı. 13 kapattı. Biliyorsunuz 13.25'ti zirvesi. 12.60 trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketin devamını beklerim. Ve BIST 100, evet BIST 100'de biliyorsunuz bir süredir hareketin ne kadar sağlıksız geliştiğini anlatıp duruyorum. Bunu ben söyledikçe takipçilerimden biz nereye sığınalım hocam diye yorumlar alıyorum. Bazen hiçbir yere sığınmamak daha iyidir. Evet, Borsa İstanbul'da gerçekten finansallarına gelmiş bir sasa. Evet, normal düzeltmeler dışı bu bir finans piyasalarındaki tıkamaya 5'deki kapanışlarda evet bu trendin için buralarda delip geçebilir. Bakalım nedir durum? Uzun vadeli önemli bir Fibo kanal seviyelerindeyiz 4500 ama hiçbir şey sınır tanımadığı için buralarda delip geçebiliriz. O konuda bir şeyim yok ama 4428 trend takip seviyem üzerindeki kapanışlarda evet bu trendin devamı daha uçuk seviyelere de gidebilir ama aşağısındaki günlük kapanış ilk satış sinyali olacak. Daha yakın vadeye döndüğümüz zaman yakın vadeli grafiklerde 4300'e bir trend kanal desteğimiz var. Bunun aşağısı sıkıntıyı artırır. Üzerinde kaldığı sürece trendin daha kısa vadeli baktığımızda devamını bekleyebiliriz. BIST 30'a bakmak gerekirse orada da 995'lerden 5000 sınırına kadar gelmiş bir BIST 30'u konuşuyoruz. Evet, uzun vadeli tabii ki bu. Yani pandemi dibinden itibaren 5'e katlamışız fiyatları yaklaşık olarak ve tabii ki hisse bazında çok daha sert hareketler mevcut oldu bu esnada. Zaten sorun da bu. Doğru hisseler uzun vadede kazandırmaya devam eder ama kısa vadede risklerin arttığını burada da görüyoruz. 4800 trend takip seviyemiz BIST 30 için. Evet, bu trend takip seviyeleri neden veriyoruz? Aşağıdaki kapanışlar kısa vadede en azından kısmi olarak karınızı realize edip çıkmanız ve geri çekilip biraz izlemeniz faydası getirecektir. Çünkü sert yükselişlerin sert düzeltmeleri olur. Biliyorsunuz daha sakin bir düzeltme beklentisi içerisindeydik birkaç hafta öncesine kadar. Ancak geçen hafta itibariyle bunu çöpe attık. Şimdi artık hareket sertleşebilir. Buradan daha da gidebilir ama verdiğim seviyelerin aşağısı günlük kapanışlar bir düzeltme sinyali olacaktır. Bunu yakından takip etmekte fayda var. Çünkü bu kadar piyasadaki likidite fazlası, evet borsadan başka gidecek yerimiz yok diyorsunuz ama bazen bu yeterli bir sebep değildir. Bu tip hareketler sonunda maalesef pek hoş bitmez. Daha önce de kripto paralarla ilgili 2021 boyunca üst üste uyarılar yapmıştım ve bir hareket olurken de yükseliş devam ederken de uyarıyorum. Çünkü hiçbir zaman zirveyi tam bulmamız mümkün olmuyor. Bir de zaten döndükten sonra kayıplar başlamış oluyor. Önemli olan kazançlar devam ederken yavaş yavaş karları realize edip kenara para çıkarmak ki düştüğü zaman alacak paranız olsun. Her zaman piyasa düştüğü zaman da nakitiniz olsun, yükselirken de ekleyebilecek nakdiniz olsun. Yani hiçbir zaman bir ürüne, herhangi bir ürüne full bütün paranızla girmeyin. Her zaman sepet yapın. Bunu sık sık dile getiriyorum ve sepetinizde biraz borsa, biraz değerli metal, biraz da nakit bulundurursanız her zaman bunlar arasında hareket kabiliyetiniz olabilir. Sofistike ürünlerde trade etmiyorsanız elbette ki. Amerikan borsaları hafta boyu sakin seyrederken Perşembe günü gelen 0.2 düşük gelen enflasyonla anormal bir sert bir hareket içerisinde tarihi rekor günlerinden bir tanesini geride bıraktı. Evet, Nasdaq %7'nin üzerinde, S&P %6'nın üzerinde bir günde prim yaptı. Cuma günü de hafif de olsa yükselişini devam ettirdi. Gerçekten enflasyon kafayı aşağı çevirdi mi? Şöyle bir verilere baktığım zaman aslında enflasyonun ikinci el arabalardaki sert düşüşle birazcık gerilediğini görüyoruz. Yani aslında enflasyonda tam olarak bir düşüş yok. Gıda fiyatlarında artış var, yakıt fiyatlarında ve her şeyi, bütün maliyetleri yani enerji fiyatlarında artış devam etti. Ve bunları aslında eklediğin zaman resimde herhangi bir enflasyonda majör bir dönüş sinyali olmadığını görebiliyoruz. Ancak piyasa o kadar iyimsere hazırlanmış ve fiyatlamıştı ki ve Sıkıştırmak gerekiyor. O kadar konsantre olacaksınız. Teknik piyasada yanılma payınız artabilir. Fazla kısa pozisyonun hareket yapmadığını gördüğün zaman artık daha bir ve faiz onu sıkıştırdı ve politikacılar kuvvetlenerek gelecek. Samaz kısa vadede kurulma bu Amerika tatil, Amerika açılışıyla biraz kapanış yaptı. Bu bir ters omuz başı. Bu işlerin hepsi maalesef dönemsel işlerdi ve bunlar arka arkaya patlayacak. Şimdi bu detayları geçtikten sonra piyasada ne oldu, ne olabilir ona bakalım. Evet, sert yükseliş oldu ama grafik bize ne anlatıyor? Ters omuz baş omuz. Şimdi dediğimiz zaman enflasyon, borsalar yukarı gitsin. Genelde piyasalar uzun A eşittir C bir oldu ama grafik bize ne anlatıyor? Ters omuz baş omuz üzerinde kurulmuş işler asıl evrilebilir dünya. O açıdan ısrarla bunun üzerinde duruyorduk. Bu hafta kritikti. Veriyi dikkatli incelediğimiz zaman enflasyon verisinde herhangi bir aslında pozitif, aşırı bir pozitif bir veri yok. Ama geçen haftalarda anlattığımız bir Carvana hissesi vardı. Zaten oradan anlıyorsunuz ikinci el araba fiyatlamalarında Amerika'da ciddi bir düşüş var. Ve bu da o şirketi batıracak mesela ama asıl oradaki krediler patlayacak arka arkaya. Çünkü orada da tıpkı Türkiye'deki olduğu gibi bir ticaret bunun üzerinde kurulmuş işler oldu. Özellikle bu sıkıntı sırasında bu işlerin hepsi maalesef dönemsel işlerdi ve bunlar arka arkaya patlayacak. Şimdi bu detayları geçtikten sonra piyasada ne oldu, ne olabilir ona bakalım. Evet, sert yükseliş oldu ama grafik bize ne anlatıyor? Ters omuz baş omuz 11.690 üzerinde kapanış yaptı. Bu bir ters omuz baş omuzsa evet bir puan daha yukarı potansiyeli var. Ama bir ABC yükselişi ise bu sadece düşüşün ki A eşittir C'ye tam oturdu. Cuma günkü kapanış itibariyle hafta sonu bir negatif haberle tekrar bozulmaya kalkarsa evet burada bu bölgede belki 100 puan daha fazlası da bu bölgede tekrar zirve yapıp tekrar aşağı kafayı çevirebiliriz. Zaten haber trafiği onun için çok dikkatli takip edeceğiz bu hafta. Pazartesi günü Amerika tatil. Amerika açılışıyla biraz yapıp belki daha sonra tekrar aşağı dönerse o zaman hareketin yapısını yiyeceğiz. Ama 11.690 üzerindeki kalıcılık bu hareketin devamını da getirebilir. Hareket çok enteresan. Biliyorsunuz bir süredir VIX'e bakıyoruz. VIX'te bir yükseliş olmadı zaten. Dow Jones içindeki enerji şirketleri sayesinde yükselişine hatta devam etti son dönemde ve VIX'in bütün harekete fazla katılmamış olması aslında dramatik bir krizin hala Amerika'da gerçekleşmediğini gösteriyor. Ve bunu bir şekilde devam ettirmeye çalışıyor. Ama bu böyle olduğu sürece de enflasyonun aşağı gelmeyeceğini net şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla Powell net şekilde karar verecek. Ya enflasyonla mücadele edecek ya da piyasaya mağlup olacak. Powell'ın bu noktada böyle bir dönüş yapma ihtimali pek yok kişisel görüşüm. Ama piyasa baskısı son dakikaya kadar devam edecek Powell üzerinde verilerle beraber. Biz grafiklerden olasılıkları yakalamaya çalışıyoruz. S&P 500'e baktığımız zaman 3850 trend takip seviyem. Evet, onun üzerinde kaldığı sürece teknik olarak hareket devam ediyor ama 4000 bu hareketin 4020 bölgesi bu hareketin olası hedefleriydi. Oralara da geldik. Şimdi 4020 üzerinde 4100'lere doğru bir aşma olsa da 200 günlük ortalamanın burada olduğunu hatırlatayım. Tekrar bu bölgede baskı yeme olasılığı var. Yani ilginç bir haftadayız. Teknik olarak buralarda bir geri çekilme olasılığı kuvvetli ama formasyonlar ciddi anlamda boğa piyasasını destekliyor. Diğer